Buluştuğu bir hanımefendiye işte din konusu açılınca namaz kılıp kılmadığını sorduğunda kılmadığını söylemiş. Niye öyle dedin dedim. Hocam biraz o taraklarda bezi yoktu desem herhalde işimiz olmazdı dedi. Bu sınav, sınavın ta kendisi bu. Allah Azze ve Celle'ye karşı olan bağlılığımız ve saygımız başkasının baskısıyla eğer ötekileştirilebiliyorsa, ikinci plana atabiliyor ve ondan vazgeçiyorsak, erkek kadınla kavuşabilmek için tesettüründen, iffetinden, dindarlığından, namazından, niyazından vazgeçiyorsa zengin bir erkeğe kavuşabilmek için, yaşadığı şey imtihanın ta kendisidir ve tercihlerini sergiliyor. Bunu yarınlarda düzeltirim, şöyle ederim, böyle ederim gibi şeytani düşünceler bunu aklamaz. Çünkü tercihi biz bugün yaşıyoruz ve bunun da sonuçları olacaktır. Çünkü her yanlış tercih bir başka yanlışa gebedir. Şeytan her fethettiği, her açtığı kapıdan girer ve daha farklı kapılara yönelir. Allah Azze ve Celle Hazreti Adem ve eşinin ayağını kaydırmasını onların بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا, bazı kazanımlarına bağladı. Yani bazı kazanımlarından ötürü ayaklarını kaydırabildi. Biz bazı yanlışları yapınca şeytan etkinleşiyor ve daha başka yanlışlara bizi düşürebiliyor. Öyle düşünün. Ve daha o yanlışları yaptığımızda da bu kez daha güçleniyor aleyhimizde, daha farklı yanlışlara bizi sevk ediyor. Bu gitgide aleyhimizde işleyen bir süreç, durdurmadığımız takdirde. Dolayısıyla şeytani bir vehimle bugün Cenab-ı Hakk'ın hatırını arka plana atarak adım attığımızda daha güçlü bir para kazanabilmek için faizi göze alarak ya daha güçlü bir işe, daha kariyerli bir işe kavuşabilmek için namazı bırakarak yahut daha zengin, daha güzel bir eşe kavuşabilmek için Allah'ın hatırından, onun bizden beklediklerinden vazgeçerek veya bu süreçte oyalanarak risk almak suretiyle potansiyel olarak Cenab-ı Hakk'ın emrini Cenab-ı Hakk'a karşı ihlal etmemiz muhtemel zina gibi suçları göze alabilecek bir süreçte idealimizden vazgeçemiyorsak da, ki gençliğin büyük çoğunluğunun evlilik öncesi yığıldığı bir evreden bahsediyorum. Bu şeytanın bizi kandırdığı, işi olsun, gücü olsun, şöylesi olsun, böylesi olsun diye, ama bu arada bekar olarak yaşadığı yıllarda göze aldığı Cenab-ı Hakk'a karşı isyan riskleri her biri birer amel ve tercih olarak kayda giriyor.
Bunun bir zaman sonra kişiyi geri dönülmez şekilde dalalete sürükleme ihtimali var. Dolayısıyla şeytanın yapısal olarak İslam toplumlarında insanları olabildiğince, mümkün olabildiğince bekar bırakma yönündeki üst bakış ve üst proje olarak tatbik ettiği süreçte belli bir sonuca kavuşmuş gözüküyor. Şu anda bu ideal edilen, idealize edilip durulan evlilik tasarımları aslında ucunda bir evliliği değil, bütünüyle evliliği ortadan kaldıran kalıcı bir bekarlığı vaat ediyor. Şu an karşı karşıya bulunduğumuz sahne bu. Dolayısıyla bunu ne kadar idealize ederseniz o kadar kendinizden uzaklaştırmış oluyorsunuz. Halbuki iffet arayışı, kendini koruyabilme ve günah riskini göze almaksızın Allah Azze ve Celle'nin uygun, denk, mukabil, makul, maruf bir eş olarak görünebilen kimseler ile buluştuğunda bunu kabul edebilmesi bir insanın elbette makul bir süre bunun arayışı içerisinde olabilir. Ama bu makul süre hiçbir zaman yıllar, 3 yıllar, 5 yıllar, 10 yıllar değildir. Kişinin kaç tane 10 yıllık ömrü var ki? Bu anlamda Allah Azze ve Celle'nin evlilik süreci itibariyle insanın önüne açtığı yolculukta elbette ki beklenmedik durumlara karşı Cenab-ı Hakk'ın oluşturduğu sigortalar da var. Şeytan bu sigortaları da devreden çıkararak evliliği toz kondurmaz bir biçimde idealize etmek istiyor ki asla erişilemez kılsın. Oldu ki hiç yani uyuşamadık. Yani eğer öyle de olursa Cenab-ı Hak talak diye, ayrılmak diye bir imkan bırakmış. Onu helalinden yaşarım ama bugün hep bekar kalmak bundan daha mı iyi diyen, dolayısıyla da şeytanın korkuttuğu şey ile fakirlikle korkutuyorsa, uyumsuzlukla korkutuyorsa, çirkinlikle her neyle korkutuyor ise buna karşı Allah'a sığınarak Cenab-ı Hakk'ın nikahta şeytanın korkuttuklarını değil de güzellikler vaat edeceği, güzellikler oluşturacağı, onun hatırına yapılan işleri güzel kılıp, beğendirip, güzelleştirip, sevdireceği ne dair ümit ile yol almak daha güzeldir. Yoksa bütün tedbirleri ve bütün beklentileri karşıladığında ancak evlilik oluşturacağı biçimindeki yaklaşıma kilitlenmek, ki bu şeytani bir vehim ve çok yaygın, Maalesef aile dediğimiz kavramı toplumumuzda bütünüyle kaybolmaya yüz tutmuş bir değere dönüştürdü. Hele hele karşı cins ve karşı cinsle olan farklarını ve aile müessesesinde bunun karşılıklı birbirini tamamlayan doğal yanlarını benimsemeyen şeytani anlayış, eşitlik adı altında karşı cinse karşı düşmanlığa kışkırtan anlayış zaten aile dediğimiz kavramla hiç barışık değil.